Evet. Depresyonda uyandık. Düzgün bir yemek yiyelim. Para yatmış. Şöyle bir pankek yiyelim. Yanına da meyve suyu alayım. Tamam. Şurayı bir temizleyelim. Temizlik barı niye gözükmüyor? Gözüküyordu. Temiz varsayıyorum o zaman. Bir de hasta olduk. Çok iyi. Bizim hayvan da almamız lazım. Bit doggo. Olur. Yolla. Az atıyorsun sen de ya. Ha, geldi. Hepsi geldi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bitti paramız. Çok kötü durumdayız. Ölebiliriz az sonra. Adam parayı bir cukkalayalım da. Ne oldu lan? İkisini birden yedim. Bir ilaç alıp geleyim. Sonra şey yapalım. Yayın açalım. Bu adam fazla atsaydı yine dolandıracaktım ben bunu. Ver kanki bunu. Zaten paramız yok. Sen de bir fotoğraf çekeyim. Şöyle. Yapacak bir şey yok. Boza attım. Her insanın başına gelir yazacağım Instagram. Yolla bunu. Arkadaşlar hasta oldum. Bugün yayın yok maalesef. Biri yine bayılmış. Kalk kalk. Ezecekler lan. Araba bayağı pahalı. Ona hayal bile kuramıyoruz şu anda. Ama alacağım. Sonra. 113. Bir yayına girelim. Bağış atsınlar bize. Bakalım kaliteyi düzelttik gibi. 1080 veriyoruz ama. Evet. 40'ı geçmiyordu az önce. Ben hatırladığım kadarıyla. O kir şeyi bug'da kaldı. Kirli değiliz. Kumar atalım mı ya? Kumar atılır mı? Aa, yollamış. 500 yollamış. 500'ü çalmayalım. 500'ü çalarsak bir daha atmaz bu bize çünkü. Geçen yaptım. 800 falan atarsa çalacağım bir daha. Kaç oldu paramız? İyi, standart modumuz. O zaman stresimiz var mı? Stres az. Para da geliyor yavaştan. Bakayım bir. Kaç gelecek? Güzel güzel güzel. 200'e çıkmış. Ama izleyicimiz hala artmıyor. 91 abone, 39 izleyici. Bundan dolayı mı acaba? Chatting alalım. Bunları ver. 40 dolar. Güzel bağış atmaya başladılar bu arada. Artık beceri açmaya başlayalım yavaştan. Önce bunu açacağız. Sonra şunu. Enerjisi daha az enerji. Bu önemli ama az sonra açacağım bunu. Yoksa fakir hissedeceğiz. Hayvan da yakalamamız lazım.
Sonra deneyeceğim onu da. Çok para lazım ona da. Hayvan alma. Çok zor olur. Evet, şu an yakalamak zor. Ama başarımını açtık az önce. Bu arada toksikliğimiz azalmıyor. Muhtemelen bundan dolayı bizim şeye gelmiyorlar. Yayına. Yavaş yavaş banlıyor da. Çok uzun sürecek bunu temizlemek. Post attık. Başka ne yapacağız? 282. Vay. Vay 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 vay. Önceki 600'e yakın beğeni almış. Burası artıyor. Bağışlarınız yayınımı destekliyor arkadaşlar. Hatırlatayım dedim. Yayının konusu net değil. Ne izledim bilmiyorum. <laughs> Ne tür bir içerik. Öyle konuşuyoruz. Muhabbet ediyoruz. 241 kaçtı o başarı? Beceri mi neyse. Korkunç oyun var mı? Korkunç oyun bende yok. Ya ben oynamıyorum. Ya oynamayacağım değil tabi. Belki oynarım. Tamam. Bu önemli. Ama 8 diyor. Ona daha var. 45. Evet yavaş yavaş artıyor şeyden dolayı bu. Toksiklikten dolayı. Şimdi biz bundan para çalacağız ya. Bu polis atıyor bize. Polis gönderiyor. Yemek alayım. Eğer madencilik cihazı alırsak polis bunları götürür mü? Götürürse çünkü hiç almayalım madencilik cihazını. Bak işte aynı şeyleri yapmaya devam ederseniz yenilik olmaz. Doğru diyorsun da kanki. Ne yapayım? O zaman gelin size sistem toplayalım. Neredesiniz? Bir dakika. Hemen bir yemek söyleyip yemek yiyip geleyim. Tamam. GTA 6 gelmedi. CS oyna demişsin. Bakayım CS'ye. 60 dolar. 60 dolar. Bizim gibi fakir bir adama aşıyor birazcık. Yok ya, bunlar beğenmiyor hiçbir şey. Neyse. Verdim ekranı bunlara. Kendimi de sol üstte alayım. Chat'i de görsünler. Şimdi bu sistem bakalım kaç paraymış. Ne ya? Parayı nasıl toplayacağız biz? 2'de 32'lik 15K. 15K güzel para. Bağışlar da birikmiş o sırada. Parayı aldım. Kaçtım ben, görüşmek üzere. Bunu yükleyelim. 400 dolar. 10 dolar veriyor ya. Bu niye böyle? Yüklensin. Biz uyuyalım. Saat 4-5'te uyuyoruz. Bakalım kaçta kalkacağız. YouTube oyunu en az kazandıran platform. Evet gerçekten. 10 dolar kazandırıyor.
Kaç oldu saat? 12. Oh, iyi uyuduk. Güzel uyuduk. Kahvaltı yapalım. Paramız kaçtı? 400. 500 hatta. Kedi yakalamayı deneyelim mi? Belki gerçekten bayağı bir etkisi vardır. Bizim elimizde bu var. Bunu da satalım gitmişken. Hiç sevmedim. O ne ya? Işığa bak. Şimdi şeye gidiyoruz. Beyaz kediyi. Kedi çok zor yapmak. Zor da işte. Biri yine uçuyordu havada.
Göklerde kar.
Şey aldık ya az önce şu başarımı. Beceriyi. Başarım diyorum abi bunu. Neydi o? Yakalama şansını arttırır diyor. Ne kadar arttırıyor bilmiyorum. İlk seni satayım. Al kanka bunu. Bir tane şunu açayım mı? Hadi be. Sen dolandırıcısın. Gel bakayım. 56. Bunu bitirmemiz mi lazım? Başarısız. Hayvan kaçtı. Gel lan buraya. Yakala. Canı gidiyor. 6 hasar aldı ve direnci düştü. Oo, bunu bitirmemiz mi lazım? 400. Yakala bakayım. Aldık. Aldık. Gel bakayım. Oo, iyi gel. Seni bisiklete bindireyim gel. Bindi o bindi. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Van kedisi yakaladık. Bu aynı adam değil mi? Aynı adam bayılıyor şurada. Ben de çarpayım. Evcil hayvan eve ışınlandı. Tamam. Elimdeydi bu benim. Pis, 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 pis. Nereye gitti lan?
1 hour later.
Neyse. Bu da lan. Evcil hayvanı hareket ettiremiyor. Ya oğlum. Gel bakayım sen bir. Takip mi edeceksin sen beni böyle? İyiymiş. Gönderme kanka, istemiyorum ben ya. İstemiyorum bot. Nerede benim kedim? Aa, yatmış. Sen de fotoğraf çekinebilir miyiz? Sanmıyorum ama. Ah be, gözüküyordu arkadan. Kaçtı kaçtı, dur. Yakalayacağım ben onu. Nerede? Yine yakalayamadık. Şöyle çeksek. Aha, orada.
Nasıl gözüküyor o? Şöyle. Öyle gözüküyor. Şey atmadım değil mi ben bunu? Atmamışım. Yapıştır. 84 olmuş. İyi, buradan güzel geliyor. Onun dışında buradan 241 2 gün sonra yayın. Kedi sahiplendim. Kedi almıyoruz arkadaşlar. Kedi sahipleniyoruz. Kedi bir eşya değildir. Alınıp satılmaz. 99. İyi gidiyoruz ha. Bir bakayım. Her şey yolunda. Ama hala moralimiz bozuk. Niye bilmiyorum. Burada ne almamız gerekiyor acaba? Toksiklik azaldıkça artacak bu sayı. Ben bir uçak atayım ya. Bir uçak atılır bence. Bir bakayım şöyle. Çok riskli. 10 dolar bir atayım. Bu uçak düşer bu arada. Dur dur. Of ya. Bir buçukta çekecektim. <laughs> Yok, ben buna girmem. Çok tehlikeli bir şey. Bir 10 dolar daha atacağım. 2x'de çekeceğim. Yok. Onu unut. Bu olmayacak bir şey. 102. Reklamlarımız da dönüyor. 250 dolar olmuş. Şu parayı aldığımızda 2 gün sonra şey alırız. Madenci cihazı alırız. O işe o zaman girelim. Bir tuvalet kağıdı çıkar çıkmaz mı <laughs> satın alıyorsunuz? Bir duş alalım. Bir de CS al demiştin. Bunu da yapalım mı acaba? 60 dolar çok ama. İzleniyor mu? Kedi arkada. Hadi onu da alalım ya. Bir yemek yiyelim de önce. Burger yiyeceğim bugün. Smoke. Hiç de alasım yok biliyor musun? Çok pahalı. Bak bu çıkmamış. 2025 4. çeyrek diyor. Şimdi almayacağım bu oyunu ben. Çünkü hiçbir ekipmanımız iyi değil. Oyun 3 FPS açar <laughs> muhtemelen. Ekran kartımız bile olmayabilir sistemde. Değil mi? Onu düşünmüşler midir adamlar? Hatta o muydu? Aynen. Bakayım. Aa, varmış ekran kartımız. Neyse ki. Core X1 Lite. O 1 GB'lı oyun açmaz. O işi geçin. Sohbetteki güzel kızlar bana diyemez. Bu arada bu yayın bir gün geçer. Saat daha çok erken ama moralimiz bozuluyor, yorgunuz. Kaç oldu? 23 daha zor ya. Bunun temizlenmesi lazım. Bu arada yeteneğimiz kaç puan oldu? 8, tamam. Tamam. Bağış miktarı artacak artık. Kedi kedi sabah 7 oldu. 477. Uyuyup uyansak bunlar gelmeyecek. Ama uyuyup uyanmamız lazım. Gün geçsin. Gün geçmezse bu ilerliyor mu bilmiyorum çünkü. Yayını da kapatmadık. Yayın açık uyuyacağız. Dur dur, yanlış şeye basıyorum.
Tamam. Gün 14. Of. Evleş gibi yine ya. Bugün donat yiyeceğim. Ben bir Amerikan kültürü şeyi olarak, ne denir ona? Anladınız siz. Özentisi olarak sabah kahvaltıda donat yemeden uyanamıyorum. Tamam, temiz duruyor. Şu yatağın altı kesin çok pis ama ben onu kaldırmayacağım. Kanka gel sen de bir daha fotoğraf çekinelim. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel çıktın. Etiketlerim seni de. Tamam. Kaç olmuş? 111 olmuş burası da. 2 gün sonra. Bakayım. Yemeğimi de yiyeyim. Tamam. Ne oldu? Ha, dünden kalmış. Bu ne diyor? Bağış yapabilirim. Tamam. Geldi bizimkine. Bir bağış bekliyorum arkadaşlar. Kapatıp gideceğim yayını sonra. <laughs> Kaç gönderdi? 1100 kanka. Ben bunu engelleyebiliyor muyum? Sen bunları bir bana ver. Arkadaşlar yayın bu kadardı. Teşekkür <laughs> geldiğiniz için. 1600. Bu adamı yine dolandırdık ya. Ama bu parayı da şu an alamayız. Şu an alırsak polisler basar götürür bizim eşyaları. Onunla bir yatırım yapalım. Ya da cebimizde kalsın. Ama cebimizde kalırsa da şey oluyor. Bu adam geliyor alıyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Kripto alabiliyor muyuz? Sahip olma. Yok, alma yok. Satabilirsiniz diyor. Bunu alsaydık iyi olabilirdi. YouTube oyunda mı diyorsun? Şuradan. Açıyorum. Shorts açayım.
Ya bir şey diyeceğim. Ne kadar bu ilaç?
Yayın başlamadık. Yayını kapattık. Paramız var. Bir şey alacağız. Ne alsak mantıklı olur. Bunları alamayacağız zaten. Bunları bir geç. Şöyle bir bakalım. Yani kamera alsak indirimdeymiş. Ben bunu alırım bu arada. Ben bunu alırım. Yapıştır bunu. Tamam. Şunu da kapat. 10 gündür kapanmıyor sistem. Tuvaletimizi yapalım. Nasıl yaptın? Şey var. Oyunda tarayıcı yapmış adam. Tarayıcıdan girebiliyorsun internete. Bunu da kapat. Fatura çok yazmasın. Bu ne getiriyor? Şey getiriyor. Tamam. Dayı sen oraya koy onu. Ben geleceğim ama. Vay inanılmaz. Çek çek. Gel ben de çekeyim. Adam benim fotoğrafımı çekiyor. Dur. Açıya gir açıya. Nasıl alacağım seni açıya? Gel bakayım. Aynen öyle. Bunu <laughs> şöyle düz duralım. Yarın paylaşacağım bunu kanka. Etiketli mi sen de? Mr. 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 Beast. Benim para var mı burada? Olur, o da olur. Bir de sen şunu satabileceksin. Bu iyi para ediyor. Sakın şey yapma. Paramı çalma.
Ben büyük bir hayranınım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İlk hayranlarım. Geliyor bu. Git lan. Oğlum hala takip ediyor. Bunu çalarmalar. Ben bunu alayım. Geliyor mu? Bak gelmiyor. Kameramıza bak ya. Kameramıza bak. Çaldığım parayla aldım. Kazandığım diyelim. Hakkımla kazandım. Şimdi onu deneyeceğim. Bir de kameramızı deneyelim. Bakalım nasılmış. Kaç para kaldı bizde? 300. Bunu da harcamamız lazım. Yok ya, bir günde çalamıyor. Bayağı bir bekletiyordu. 2K. Oy bak bak bak. Işıktan biraz kötü duruyor ama ışığı nasıl yaparız? En uca koysak. Buraya <laughs> koysak. Çok iyi. Yanlış basıyorum hep ya. Şöyle yapsak ya da. Şuradan vurur mu? Bakayım. İşte bu ya. Doğru ışık kullanımı. Görüyor musunuz? <laughs> Stüdyo yaptım burayı. 2K alıyoruz da biz 2K veremeyeceğiz ki. 2K verebilmemiz için 15 FPS'e mi almamız lazım? Yok, yine veremiyoruz. 1080 30 FPS. Aynen. Tam 1080 30'a yetiyor. İyi de. Yani 2K kameramın şeyine ne alakası var bunun? Bit hızının. O zaman 60'ı alayım. Şunu da arttırayım. Abartma. Tamam. Bu. Öyle takılacağız. Başka? Başka uykumuz var. Yatalım. Işık çok iyi oldu bu arada. Şunlar. Dur. Skype Mayıs'ta kapanıyor. Yapma ya. Saat sabahın 8'inde bir uyunur ama. Uyuyalım. Bugünlük bu kadar olsun o zaman.